Netleştirelim. Ne oldu orada?
Evet. Orada şöyle bir durum oldu. Kendisi hayattayken biliyorsunuz Yüksek İstişare Kurulu diye bir kurul oluşturulmuştu. Numan Kurtulmuş Bey'in de genel başkan olduğu dönemde de bu kurul görev yaptı. Bu kurulun üyeleri devlet yönetiminde bulunmuş ve belli bir yaşı aşmış kıdemli milli görüşçü büyüklerimiz, belki de tabiri caizse üstadlarımız diyeceğimiz isimlerden oluşan ve 8 kişiden oluşan bir kurul. Bu kurulun başkanını da kurulun üyeleri kendi içinden seçerler diye Erbakan hocamız vasiyet etti. Kendisi de hayattayken bu yönde uygulamada bulundu ve partimizin, Saadet Partisi'nin tüzüğüne de bunu yazdı. Yüksek İstişare Kurulu Başkanı, yani Erbakan hocamızın uzun yıllar bulunduğu makamın sahibi Yüksek İstişare Kurulu üyelerinin oylarıyla kendi içinden seçilir şeklinde. Fakat vefatından sonra maalesef bu kural çiğnendi. Erbakan Hoca'nın vasiyeti, kendi uygulaması ve parti tüzüğü de tabii çiğnenerek Yüksek İstişare Kurulu Başkanı seçimi getirilip partinin Genel İdare Kurulu'nda yapıldı.
Ne oldu?
Genel İdare Kurulu'nun
Yani seyircilerimizin daha iyi anlaması adına. Genel kuruldan başka 8 kişilik Yüksek İstişare Kurulu var idi.
İstişare Kurulu vardı, evet.
Kendi arasında bir seçim yapıp bir başkan belirlemesi gerekiyor idi.
Belirlemesi gerekiyordu.
Öyle olmadı.
Böyle olmadı ve bu kurulun başkanı getirilip Genel İdare Kurulu'nda seçtirildi.
Nasıl oldu?
Genel İdare Kurulu'nun böyle bir seçim yapma yetkisi yok. Çünkü tüzükte de bu şekilde yazmıyor. Tüzüğe de aykırı bir durum. Dolayısıyla aslında hukuki de bir yanlışlık yapılmış oldu.
Burada kim başkan seçildi?
Ve manevi olarak da bir yanlışlık yapılmış oldu. Daha vefatın hemen arkasından, daha ilk adımda maalesef Erbakan hocamızın bize olan vasiyeti, temel prensiplerimiz ve parti tüzüğü çiğnenerek burada Oğuzhan Bey başkan seçildi.
Yüksek İstişare Kurulu Başkanı.
Kurulu başkanı seçildim dedi ama tabii bunun herhangi bir geçerliliği yok, ne manevi olarak ne de hukuki olarak. Çünkü Genel İdare Kurulu'nun, Genel İdare Kurulu üyelerinin İstişare Kurulu başkanı seçme gibi bir yetkileri yok.
Siz buna itiraz ettiniz.
Biz buna itiraz ettik.
Ne dediler?
Tabii bu itirazlarımızın olacağı bilindiği için aynı zamanda bir başka çok facia olarak niteleyeceğimiz bir uygulama daha yapıldı. O da şudur. Erbakan hocamızın vefatının hemen arkasından onun belirlediği 8 kişilik istişare kurulu üyelerinden 2 tanesini erken emekli yapma yoluna gittiler. Bunlardan bir tanesi Sayın Recai Kutan Bey, ki Erbakan hocamızın da alnından öptüğü Saadet Partisi'ne uzun yıllar başkanlık yapmış bir insan. Bir diğeri de Milli Görüş'ün Erbakan hocamızla birlikte ilk birkaç kişisinden bir tanesi olan Süleyman Arif Emre Bey. Şu anda İstanbul'da <clears throat> yaşı da çok ilerlediği için sağlık problemleri var fazla, tabii gündemde olamıyor, göz önünde olmuyor ama Milli Görüşçüler açısından, Milli Görüş davası açısından Erbakan hocamıza yakın değerde çok önemli bir isim.
Siz itiraz ettiniz, ne dediler size?
Bu iki kişiyi bizim bu itirazımıza gelirken, daha gelmeden bu itirazın yapılacağını bildikleri için bu iki ismi çıkarttılar. Ki en son istişare kurulundan çıkarılacak iki isim, bunlar Milli Görüş'ün temel direkleri.
Bu iki ismin yerine 6'ya düşürdükleri istişare kurulundan bir 6 tane kendilerine yakın, kendi sözlerinden çıkmayacak isimleri eklediler. Ve istişare kurulu oldu 12 kişi.
12 kişi.
Dolayısıyla biz eğer itiraz edersek istişare kurulu başkanını istişare kurulunun seçmesi gerekiyordu. Siz bunu genel idare kurulunda yaptınız, bu manevi olarak da hukuki olarak da uygun değildir dersek, öyle mi o zaman gelin şimdi istişare kurulunda seçelim denilecek. Ve eklenen 6 kişi artı Oğuzhan Bey'in kendisi 7'ye 5. Bakın gördünüz mü gene Oğuzhan Bey seçildi denmesi için o iki kişinin emekli edilmesi, yani Recai Bey ile Süleyman Arif Emre Bey'in emekli edilmesi ve onun yerine 6 tane de kendi istekleri doğrultusunda hareket edecek kişinin eklenmesi.
Karşı tarafı da anlamak adına soruyorum. Niye böyle bir şey yaptılar? Amaç Oğuzhan Asiltürk'ün genel başkan seçilmesi miydi? İstişare Kurulu Başkanı.
Anlatılanlardan herhalde o anlaşılıyordur.
Hı?
Çünkü eğer istişare kurulu nizami olarak tüzüğe uygun ve Erbakan hocamızın vasiyetine uygun bir seçim yapsaydı eğer, Oğuzhan Bey'in seçilmesi mümkün olmayacaktı büyük ihtimalle.
Oğuzhan Asiltürk parti için çok önemli bir isim mi? Veya babanızın merhumun işaret ettiği bir isim miydi ki Yüksek İstişare Kurulu bu hale getirildi ve muhakkak Oğuzhan Asiltürk'ün Yüksek İstişare Kurulu Başkanı seçilmesi gerekiyordu?
Tabii ki önemli bir isimdir ama en az onun kadar önemli Recai Bey de, diğer istişare kurulu üyelerimiz de, Fehim Adak Bey de, Ahmet Tekdal Bey de, Süleyman Arif Emre Bey de en az onun kadar önemlidir. Dolayısıyla biz her zaman vefatından sonra rahmetli babamın yaptığımız açıklamalarda da söyledik. Her biri bizim için eşit değerdedir. Her biri Erbakan hocamızın en yakınlarıdır. Biri öbüründen daha Erbakan hocaya yakındı. Bir tanesi ikinci adamdı, öbürü üçüncü adamdı şeklinde bir yaklaşım söz konusu olamaz dedik. Dolayısıyla kim bu kurallara uygun bir şekilde, nizami bir şekilde, tüzüğe ve Erbakan hocamızın vasiyetine uygun bir şekilde burada seçilirse onun başımızın üzerinde yeri var dedik. Bu Ahmet olur, Mehmet olur, Recai Bey olur, Oğuzhan Bey olur. Bizim burada karşı çıktığımız daha vefattan hemen sonra, daha ilk adımda en temel prensiplerimizi, Erbakan hocamızın vasiyetini, uygulamalarını terk ediyorsunuz. Bunlara aykırı hareket ediyorsunuz. Parti tüzüğünü çiğniyorsunuz ve nizami olarak istişare kurulu içerisinde yapılması gereken bir seçimi maksatlı olarak getirip gayri nizami olarak genel idare kurulunda yaptırıyorsunuz.
Size ne dediler cevaben?
Bunları söyledikten sonra bu iş bitti, zaten seçildi. Herhangi bir şekilde seçilmesi yeterlidir. İstişare kurulunun içerisinde biz bunu müzakere etsek, tartışsak, konuşsak aylarca seçemezdik. Onun için getirdik, biz bunu genel idare kurulunda hallettik. O dosya kapandı, tamam artık siz de buraya tabi olacaksınız dediler. Biz de tabii dedik ki milli görüşün 40 yıllık, 45 yıllık geçmişinde bütün sıkıntılar böyle prensiplerin çiğnenmesinden dolayı oldu. Yaşanan pek çok ayrışma, sıkıntı. Yine Recai Kutan Bey kendisi bizzat Oğuzhan Bey'e mektup yazdı.
Rahmetli Erbakan hocamız 27 Şubat'ta vefat etmiş. 7 Mart günü tarihli Recai Bey'in mektubu var. Orijinal kopyası Oğuzhan Asiltürk Bey'de ona yazıldığı için. Diğer fotokopileri de bir tanesi Recai Bey'de, bir tanesi de Ahmet Tekdal Bey'de bulunuyor. Diyor ki biz Erbakan hocamızın belirlediği istişare kurulu üyeleri olarak sizi istişare kurulu başkanı olarak seçmedik. Bu yanlıştan dönülmesi gereklidir. Eğer bu yanlıştan dönmezseniz bu hareketimizde, partimizde, camiamızda ayrışmalara ve bölünmelere yol açacaktır. Lütfen geliniz istişare kurulu olarak 8 kişilik hocamızın belirlediği istişare kurulu olarak bu seçimi nizami bir şekilde tekrar edelim ve hak yerini bulsun. Kim seçilirse herkes de ona tabi olsun diye bir mektubu var. Bu da bunun delillerinden bir tanesi.
Oğuzhan Bey'in
Ama bunlar maalesef hepsi kulak arkası edildi.
ısrarının sebebi neydi sizce? Niye Yüksek İstişare Kurulu Başkanı olmak istiyordu ısrarla? Orada bölüşülemeyen, paylaşılamayan veya sahip olunmak istenen şey ne?
Yani Yüksek İstişare Kurulu Başkanlığı görevini Erbakan hocamız hayattayken yürüttüğünden dolayı vefatından sonra o koltukta, o makamda bulunan insan Erbakan hocamızın makamına, koltuğuna geçmiş olacak diye düşünmesinden dolayı diye tahmin ediyorum. Ve son derece ısrarlı bir tutum içerisinde oldu.
Peki.
Buna itiraz edenlerin de tabii maalesef büyük bir kıyıma uğratıldığını gördük. Örneğin il başkanları, ilçe başkanları, gençlik kolu üyeleri görevlerinden alındılar. Bizimle birlikte bunun yanlış olduğunu ifade eden pek çok insan. İl kongrelerinde, büyük kongremizde geçen sene yapılan delegelikleri bunların düşürüldü. Ve pek çok yerde üyelikleri, Saadet Partisi üyelerinin üyelikleri silindi. Örneğin bir Bursa'nın Yenişehir ilçesinde bir ilçedeki Saadet Partisi'nin bütün üyeleri, 400 küsür tane üye bir günde silindi ve partiden bunlar uzaklaştırıldılar.
Tamam. Sonra siz buna bir tepki, bir tavır olarak mı Necmettin Erbakan Vakfı'nı kurdunuz?
Buna biz tepki tavır olarak kurmadık. Çünkü Erbakan Vakfı rahmetli babamızın bir vasiyetiydi. Bize hayattayken vefatının yaklaştığı dönemde öncelikle rahmetli annemiz Hatice Nermin Hanım'ın vefatının arkasından Hatice Nermin Erbakan Vakfı'nın kurulmasının fayda getireceğini, çok hayırlı bir hizmet olacağını ifade etmişti. Hatta bu vakıfla ilgili bir Balgat'ta arsa göstermişti. Burası uygundur, buraya da bir bina yapılır ve Hatice Nermin Erbakan Vakfı burada hizmet eder diye bize ifade etmişti. Fakat sonradan vefatına yakın kendisiyle ilgili de böyle bir vakfın kurulmasının hayırlı olacağını ifade etti.
Tamam.
Ve biz de bu vasiyet üzerine evlatları olarak vakfımızı kurduk. Biraz evvel sizinle özel sohbetimizde ifade ettiğim gibi tamamen milli görüş projelerini ilmi olarak çalışmak ve bunları tebliğ etmek için kurulmuş bir vakıf.
Ona geleceğim. Yani Necmettin Erbakan Vakfı'nı ayrıntılandıracağım.
Yoksa parti içindeki bu sıkıntılardan dolayı kurulmuş bir vakıf olarak değil, zaten vasiyet olduğu için yerine getirilecekti.
Kurulmuş vakıf değil. Tamam. Bir ara Saadet Partisi'nde adınız Genel Başkan Danışmanı veya danışman olarak geçildi galiba. Bu sizin talebiniz veya rızanızla mı yoksa size konulmuş bir titir miydi, bir ünvan mıydı?
Genel merkezde genel başkanımızın, genel merkez yönetiminin uygun gördüğü bir unvandı. Geçen sene Mayıs ayındaki genel başkan adayı olduğumuz büyük kongreye kadar bu devam etti. Fakat bu kongrede tabii iki ayrı listeyle girildi ve genel başkanlık seçiminde Mustafa Kamalak Bey genel başkan seçildikten sonra onların listesi tabii ki yönetime geldi ve o listede bizim de adımız yoktu ve bu ünvanımız da ortadan kalkmış oldu o kongreden sonra.
Orası kalkmış oldu. Yani o zaman şimdi Saadet Partisi ile Necmettin Erbakan'ın oğlu Fatih Erbakan karşı karşıya. Doğru mu özetliyorum?
Şöyle bir yanlışlık olabilir. Tabii Saadet Partisi'nin teşkilatları, üyeleri, tabandaki samimi, ihlaslı insanları, bizim Milli Görüş camiamız her zaman kol kola, el ele birlikte yürüdüğümüz insanlardır.
Hiç şüphesiz.
Ve onlar en zor şartlar altında tabii canla başla davaları uğrunda çalışmanın derdindeler.
Hiç şüphesiz. Kastım kurumsal olarak yani tarif etmek.
Yani genel merkez yönetimindeki bir elin parmakları kadar sayıdaki insanın yaptığı biraz evvel söylediğim yanlış uygulamalar dolayısıyla böyle bir sıkıntı oldu.
Peki. Bir de biraz ne diyelim, okları başka tarafa çevirmek adına.